Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yunus Emre. Anneciğim biz bugün ne yapıyoruz? Ne oynuyoruz?
Bugün alttaki o çikolatalara göre üsttekileri dizmeye çalışacağız.
Evet.
İlk sırayla kardeşimle ben şey yapacağız, dizeceğiz. Eğer ilk kim doğru dizerse o bütün çikolataları alacak. Bütün abur cuburları.
Evet Metin Ali sen anlat bakalım. Hadi anladın mı oyunu?
Abimin dediği gibi anladım. İnşallah zaten birinci ben olacağım. Herkesin bildiği gibi.
Zaten ikinci olursan ağlayacağın için inşallah birinci olursun.
Anne bu arada ben burada oturacağım ama burası daha rahatmış.
Tamam orada otur hadi bakalım. Nasıl yapacağız?
Ben de oturacağım.
Şimdi tüm abur cuburlardan aşağıda da var. Yukarısıyla aşağısı aynı aynı.
Tamam.
Tamam mı anneciğim?
Evet.
Ben şimdi burayı biz dizdik koyduk ya.
Hı.
Bak bak bak, kontrol
Aşağısı da şu anda aynı.
Aynı zaten bunlar aynı.
ediyor he.
Aynı şu anda aynı zaten Yunus Emre. Ben aşağıdakileri karıştıracağım anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Yukarıdaki sırayı ilk dizen tüm abur cuburları alacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Kaybeden ağlamayacak.
Tamam.
Evet.
Söz mü?
Kaç el oynayacağız?
Tutturan hayır. Tek seferde kim tutturursa birinci o olacak.
Hayır.
Tamam mı?
Bitti.
Tamam.
Şimdi bir saniye Metin Ali, <laughs> Metin Ali bir geri gider misin oğlum kanepeye?
He karıştıracağım.
Evet şu anda şunlar kalabilir şu şekilde, tamam mı?
Anne bitti. <laughs>
Şimdi bakayım bakayım nasıl yapacağız. Kimse bakmayacak, tamam mı?
Yo, bakıyorum ben.
Hayır.
<laughs> Şurada benim gözüm var.
Bakalım.
Şurada.
Hı.
Şşt, hayır, <laughs> kimse karışmayacak. Bir saniye, bir saniye bir bakayım şöyle. Evet, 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 tamam. Şşt, hile yok, hile yok, hile yok, hile yok.
Ama bak eğer
Gıcık.
Hayır, hile yok.
tekte yaparsa battı. Tamam mı?
Evet, tek de yaparsa gerçekten bakmıştır. Şimdi kim ilk yapacak?
Tek bir hamlelik yok ki.
Ben.
Metin yapsın.
Kim yapacak?
Metin yapsın.
Tamam, hadi bakalım. Dur bir saniye Metin Ali. Hadi başla. Hadi bakalım, evet.
Hayır, bir hamle yapacaksın.
Hayır, hepsini düzeltmeye çalışacak.
Ha.
Şimdi
Bakıyor.
ne bakıyorum? Oraya bakıyorum.
Evet, oraya bak.
Vallahi Metin Ali biraz hileli gibi geldi bana da, bakalım.
Ben nereye baktığını söylemedim.
Görünmüyor değil mi Emre oradan?
Şimdi empati kuruyor.
Nereden gözükebilir anne?
Şimdi empati kuracak orayla.
Vallahi bilmiyorum nasıl empati kuruyorsa. Metin, kulaktan ziyade gözlerin olmasın. Hadi bakalım. Evet, çok güzel gidiyorsun şu anda Metin Ali.
Aynı oldu.
Harikasın. Harikasın anneciğim.
Tamam. Bitti.
Bitti mi?
<laughs> Bir dakika lan. Bu doğru, bu doğru.
Evet.
Bu ikisi yanlış.
Bir anda ödüm koptu Metin Ali var ya.
Sal bende. Bitti.
Hayır, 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 hayır.
Benim bana ne, bana ne, bana ne.
Şşt. Tamam, bir saniye, bir saniye.
Bana ne.
Şimdi Metin Ali senin için çok
Oha. 1, 2, 3.
Bakmış.
üzgünüm.
Ne baktı lan?
Bakmış.
Ama baksaydı sondakini de bulurdu. Şimdi
Ben sadece sondakini görmemişsin.
bilmiyorum, Allah Bakalım Metin Ali, Emre dur bir saniye, şu anda tekrar karıştıracağım.
3 yaptım ben. Ben bakabilirim değil mi? Zaten ben yaptım.
Hayır, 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 hayır.
Anne lütfen.
Hayır, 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 kimse bakmayacak.
Ben yaptım mı?
Hayır diyorum, hayır. Dur bir saniye bakayım.
Metin sen geç annenin arkasını, sen bana söyle.
Yok, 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 bir saniye. Şşt. Metin Ali, abiye bak, sakın bakmasın bana. Tamam mı?
Aa, gözüm acıyor.
Ha, hayır, hayır, öyle yapma.
Ya hayır, hızlı.
Tamam. Tamam, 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 hadi bitti, bitti, bitti.
Sana bakıyorum.
Hadi bakalım.
Şuradaki yansımadan görebiliyorum.
Hadi Yunus Emre başla. Evet, süper gidiyorsun oğlum. Harikasın. Evet arkadaşlar, nasıl? Tam hepsi tam dört direkt tek. Direkt var ya, tekte yapıyor Yunus Emre hepsini.
Anne lütfen bak.
Hayır sen bak.
Yaptım zaten.
Hayır, hayır, hayır sen bakamazsın. Hayır.
Tamam.
Tamam mı?
Hı-hı.
Şimdi bakabilirsin.
Alakası yok değil mi?
Gerçekten alakası yok. Yani 0'a 0.
0.
Bakayım.
Bakacaksan bak.
Gel bak, hiç bir tane tutmadı ya.
Bir insan hiç mi sıfıra?
Süpersin ya Yunus Emre oğlum.
Bak bir dakika.
Tam var ya var ya Yunus Emre. Tek de tek yaptın anneciğim.
<laughs> Evet tekte. Aa ilk de 0. Bu da bir başarı.
Tamam. Hadi şimdi tamam geç.
Woo.
Şimdi
Karıştır.
Böyle devam.
karıştırıyoruz.
Çok iyi.
Evet harikasın. Evet oğlum. Aynen böyle devam.
Nice.
1-0 öndeyim değil mi?
Sabaha kadar, sabaha kadar. Hayır ne 1-0'ı şu.
İyi de kazan. He tamam.
Hayır, tutturan direkt kazanıyor. Bir saniye, bir saniye. Hadi bakalım. Evet Metin Ali. Hadi bakalım. Yunus Emre. Bakma anneciğim.
Bakmadım.
Tamam mı Yunus Metin Ali?
Dur.
<gasps> Yunus Metin Ali az yapmış.
Yaptım.
Bir gel bak bakalım.
Az çok alakası yok.
<laughs> Evet. A tut, pardon, hiç bir tane tutmadı. Metin Ali, nazar mı değdirdik sana ya?
0'a 0. Ya.
Ya.
Tüh ya. Kaçır.
Nazar değdirdik Yunus, Metin Ali'ye.
Ne güzel empati kuruyordum, bu bozdu.
Hadi bakalım.
Hadi. Anne ben karıştırayım.
Dur dur. Şşt.
Ben.
Tamam sen karıştır, abin yapsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya hayır.
Şşt, hayır. Yunus Emre, Yunus Emre hayır. Bak öyle hile oluyor anneciğim. Geri gider. Hayır geri çıkar mısın?
Yansımadan bakarım ben de.
Geri çıkar mısın?
Ben de telefondan yansımasına bakarım.
Neresinden ayna mı var, cam mı var o tarafta?
Yansıtıcı.
Oğlum öbür taraf arka, telefon arkasında hiçbir şey yok
<laughs> Öyle.
Yaptım.
ki.
Çok zor bu arada.
Hadi bakalım. <laughs> Metin Ali.
Küçükten büyüğe mi sıraladın?
Metin Ali var ya.
<laughs>
Şimdi hadi bakalım Yunus Emre.
Haydi bakalım. Evet, şu anda çok güzel gidiyorsun. İyi, harika. Evet. Metin Ali sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Metin beni kandırmaya çalışıyor.
Kandır. Ha, yönlerini mi söylüyor sana, yerlerini mi? Ha, tamam, çok güzel. Çok güzel. Tek bir o kaldı. Hadi bakalım. Aferin sana Yunus. Olacak olacak oğlum, olacak. Metin Ali nasıl gidiyor sence?
Kopya verin.
Oğlum kopyalık bir şey kalmadı bence.
Yani şey yok.
Sen tamamen çözdün.
Bitti mi?
Olay tam bu.
Bu.
<laughs>
Aha bu. Metin Ali nasıl gidiyor? Metin nasıl gidiyor?
Güzel.
Süper gidiyorsun.
Hadi abi bitti.
Şşt, oğlum tamam karar ver. Ne güzel yapmış.
Doğruyu aldın, yanlış yaptın. Tamam mı? Hayır. Hayır anne buradaydı. Vallahi.
Tamam hadi öyle.
Hayır. Hayır, ben daha
Ya hayır.
Tamam.
tamam demedim.
Şşt.
Ben daha tamam
Anneciğim,
Hayır bana
değil.
anneciğim.
anne bir gün bana ne
Ben
Anneciğim tamam bana
ya?
daha tamam demedim.
bak.
Tamam bir dakika. Ben 3 yaptım değil mi?
Değiştirme hakkı var.
0 0 0 0 0.
Hı hı. Hı hı. Evet. Sıfır. Ne sandın Yunus Emre?
Ya.
Ne bekliyordun? Hadi bakalım. Yunus Emre şimdi sen gel karıştırıyorsun anneciğim. Metin sen arkaya geç. Hadi bakalım.
Gel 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 gel.
Hadi bakalım.
Bitti.
Hadi Yunus Emre öcünü al bakayım kardeşinden.
<laughs>
Heh. Hadi.
<laughs> Anne abi ne yapıyor?
Tamam oğlum ne yaptın? Bir bilsem abinin içini çok yaktın.
Tamam.
Yapboz yapıyor.
Hadi bakalım.
<laughs>
Dur.
Dur hadi bir düşünme oğlum ya böyle acele acele.
Bir dakika empati kuracağım. Sessiz olun.
Hadi duy bakayım. Metin Ali ne diyor sana kutu? Şşt.
Ses. Anne bir sessiz olun. Bir sessiz olun.
Yumurta bir şey söylüyor bir baksana.
Bir ses. Ha bak elimde bir şey.
Yumurta bir şey söylüyor sana bir baksana. Bir kulağını ver. Hadi bakalım.
Ya anne abi bir dakika.
Şşt. Hadi Yunus, Yunus Emre yapma anneciğim ya.
Ya.
Biz
How are you?
eski oyuncak telefonlar var diye öyle konuşuyordu.
How are you?
Hadi bakalım. Baya bir şeyler söylemiş sana yumurta oğlum. Tam sırayı söylemiş sana yumurta.
Tamam mı?
Dur bekle düşünsün.
Yes or no. <laughs>
Hadi bakalım.
Tamam mı? Yes or no.
Hadi bakalım.
Çok.
Hadi hadi hadi. Hadi Metin.
Bitti mi?
Bir dakika söyleyin.
Oğlum bu tarafa gelirsen. Aha bitti zaten.
0'a 0.
Evet 0'a 0.
<laughs>
Tamam geç ben sana
Metin Ali.
Evet.
geçtim.
Hadi bakalım.
Yine 0'a 0 devam ediyoruz.
Hadi Metin Ali yap. Bakalım.
Öyle yapma var mı?
Oo hayır öyle yok öyle yok.
Sen bize.
Hayır böyle yok böyle yok.
Hadi bakalım. Ya çocuklar böyle oyun uzayacak gibi ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Yunus Emre, aynı tutturanlar yerinde kalacak, tamam mı bundan sonra?
Kabul. Hadi.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Dur şöyle.
O zaman ne yapacağız biliyor musun? Metin Ali sen de arkaya geç. Geç arkaya, bir daha karıştırmayacaksınız.
Tamam.
Şimdi tamam.
Yaptım ben, karıştırdım. Hadi.
Hadi bakalım.
Bir dakika, bir şeye bakabilirim.
Karışma, yok yok.
Bakın.
Bitti.
Bitti mi?
Çabuk bitti bu sefer.
0 0 1 0 0 1.
Tamam. O zaman bir saniye bir saniye anneciğim.
Çünkü bunda sesinden tahmin ettim. Kocaman paket.
Anneciğim bir bakar mısın? Şimdi bunu tutturdunuz, tamam mı? Haribo tuttu.
Evet.
Haribo aşağıda aynı yerinde duracak. Sadece bunların yerini değiştireceğim. Bir saniye. Hadi bakalım şimdi bulmaya çalışın. Hadi Metin Ali sıra sende.
Şimdi ben...
Haydi Metin, haydi Metin, haydi.
Ya.
Oğlum yapma yapma.
<laughs>
Bir saniye hadi.
Tamam mı?
Bitti mi? Metin Ali tamam mı? Duan bittiyse.
Metin keşke önce dua okusaydın da.
Amin, amin.
Şöyle yapıyor Metin.
Heh, tamam.
Bitti.
Bitti.
Metin şöyle yapıyor.
Şimdi bak kaç tane tuttu? Bir tane. Karam tuttu.
Tamam.
Şimdi sadece 3 tanesi <laughs> az kaldı çocuk. Bakma bak, hayır.
Ele de bakmasın.
Şşş.
Ele.
Göremem ki bunu.
Hayır.
Evet evet tamam.
Ele de bak.
Tamam şu anda, tamam şu anda, hadi bakalım. Sadece Karam ve Haribo'nun yeri belli, tamam mı? Hadi bakalım. Bitti mi?
Evet.
Ha. Metin kaç tane tuttu? Yumurta tek tuttu. Metin Ali, sıra Metin Ali'de.
Hadi hadi.
Metin.
Hadi.
Ya Emre.
Ya ama Metin baksana değiştir.
Söyle.
Hadi tamam.
Ne?
Hayır ben zaten değiştireceğim.
Dur şunu.
Şu anda bunun adı neydi ya? Kat kat ve Tadelle'nin yeri tek
Kat kat kat.
Hadi.
belli değil.
Hadi. Hadi.
<clears throat> Hadi bakalım.
Şu
Haydi bakalım.
Ya ama hep Metin alacak şimdi ya.
Hayır, şimdi Tadelle ile Karam'ın kat katın yeri tamam mı?
Benim hakkımı yedi.
Tamam. Hadi şimdi Metin Ali baş.
Sadece şu ikisini değiştirdim değil mi?
Evet, hadi bakalım.
Bitti.
Tutturdu değil mi?
İşte zeka bu. Çünkü yapsaydı şöyle ses çıkardı. Bak onu koyarken öyle bir ses çıkmadı. Sadece şöyle ses çıktı.
Biliyorum biliyorum.
Böyle bir ses çıktı sadece.
Ama benim sayemde kazandı. Bana ne, benim hakkımı yedi, bana ne.
Kazanan.
Ya.
Biz hayır çocuklar, en başta
Ben ağlamıyorum, hakkımı savunuyorum.
biz en başta bir
Ağlama.
La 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 la.
anlaşma. Aferin hadi. O birinci kim?
Oh, şap.
Metin Ali. Süpersin. Anneciğim ya abur cuburlarından bize de verir misin?
La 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 la. Hayır.
Lütfen.
Hayır istiyorum.
Ya ben Tadelle'yi istiyorum.
Al. Zaten sevmiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne, çok karnım acıktı, bir şey yapmadın mı?
Ya oğlum yemekte yapmadım ya. Bir mutfağa mı girsem acaba? Uf, ben de hastayım ya. Çok yorgunum.
Anne zaten geç olmuştu. Anca 4 saat önce çıkarsın zaten.
Bence bir şey sipariş edelim.
Bir şey mi sipariş edelim?
Evet.
Ne sipariş edelim?
Pizza.
Döner.
Pizza.
Döner.
Pizza.
Döner.
Hey bir saniye, bence hamburger.
Pizza.
Hayır.
Hayır.
<laughs> Benim canım hamburger.
Hayır. Anne onlar çok küçük oluyor.
Hayır.
Şu kadar falan oluyor.
Hayır.
Doyurmuyor mu onlar?
Dur, taş kağıt makas, tamam mı?
Hayır. Süs bence o.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Hadi bakalım. Tam neyle ne o zaman hamburger olmayacak mı?
Pizza.
Hamburger tabii ki de olmayacak.
<laughs> Evet.
Ya ama benim canım hamburger çekiyor.
Anne döner daha iyi oldu. O daha uzun.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Tamam o zaman bir saniye bir saniye bir saniye. 3 yapan kazanıyor, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hı. Hadi. 3, 2. Kim kazanıyor ben anlamadım ki.
2-1.
2-1 şu an.
2, 1. Hadi. Oğlum taş kağıt makas desenize, ben duymuyorum.
Ya.
<laughs> Döner.
Ne?
Metin kazandı ya.
Döner mi?
Döner. 2-1'den 3-1.
Of ya.
Anneciğim telefonunu getirir misin Yunus Emre?
Ben mi abim getirecek?
Metin koş.
Metin Ali abinin telefonunu getir de bir döner sipariş verelim, tamam mı?
Koş getir telefonunu.
Anneciğim bu sefer derim üzülme ya, bir dahakine pizza veririz, tamam mı? Hadi Metin Ali çabuk.
Ama pizza daha büyük ve daha çok doyurucu.
Ne yapalım ya, onunki çıktı.
Döner şu kadar bir şey.
Biliyorsun onun dediğini yapmayınca ağlıyor oğlum, sen de biliyorsun.
Maalesef biliyorum.
Evet. Bak söyleniyor, görüyor musun? Duyuyor bizi. Hadi anneciğim telefonu getir.
Söylenme, getir.
Hadi bakalım. Metin Ali oğlum hadi çabuk ol.
Çabuk ol Metin.
Getirdim.
Heh.
Ay.
Hadi anneciğim. Hadi güzel bir Yunus Emre.
Hızlı çok, çok acıktım.
3 tane söylüyorum.
Tamam.
Tamam.
Benimki turşulu acılı olsun.
Tamam.
Metin.
Üstüne birazcık kahve getireyim mi? Dilan Polat gibi.
Yok yok.
Tövbe
Yo
Yok yok.
estağfurullah.
altın o.
Hadi hadi hızlı.
Kim nasıl istiyorsa Emre ona göre sipariş ver.
Tamam.
Tamam anneciğim.
Benimki bol malzeme.
Tam çalıyor.
Benimki bol turşulu acılı olsun. Ben acılı da istiyorum.
Alo. Metin sen neli istiyorsun?
Hepsi.
Tamam. Sen anne.
Benimki acılı turşulu.
Yani bol malzeme.
Tamam benimki de bol malzeme olsun.
3 tane bol malzeme istiyorduk. Bol malzemeli. 3 tane döner. Tamam. Tam çabuk. 3 tane bol malzemeli döner istiyoruz.
Ha.
Zaten adresi önceden sipariş ettiğimiz için biliyor olmanız lazım. Tamam. Çabuk olursanız seviniriz. Tamam. Kolay gelsin.
Hadi bakalım şimdi gelir ya.
Tamam.
Hemen şimdi.
Birazdan gelir.
Tamam anneciğim.
Çabuk çabuk.
Bekle.
Ya sağ sağ sağ.
Metin Ali. Anneciğim hadi hadi bak zil çaldı. Koş koş koş.
Zil mi?
Sipariş.
Heh, tamam.
Hah, tamam koş siparişlerimizi getir. Hadi bak.
Dönerlerimiz
Allah'a şükür.
Siparişler geldi.
geldi.
Hadi bakalım.
Allah'a şükür. Ver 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 ver.
Hadi. Anneciğim mutfağa geçelim ya. Mutfağı burada yemeyelim. Hadi bakalım.
Mutfakta mutfakta.
Hadi bakalım.
Direkt kolayı cepliyor. Alsana kolayı.
Hadi bakalım.
Hadi.
O afiyet olsun beyler.
Oo.
Bir şey söyleyeceğim. Acılı kim yiyor?
Ben.
Nerede acın?
İkimiz de.
Hadi bakayım en acılıyı kim yiyecek? Metin göster. Kameraya göster bakalım. Oo, iyi. Metin yiyebilecek misin onu? Aa! Hadi bakalım.
Ay.
Yunus Emre sen?
Yok bende yok, bende yok o kadar acı.
Sen acı yiyemeyecek misin?
Aha.
Oy ben de yiyemeyeceğim galiba.
Aha. Aha.
Metin nasılsın?
3.
Kola içince geçiyor.
Geçiyor mu?
Bak gözyaşları doldu.
Hı?
<laughs> Yo hiçbir şey olmadı inan ki. Yunus Emre sen buraya bak. Sen yiyebilecek misin?
Yok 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 yok, ben o kadar yiyemem.